Birazcık bir ayrılalım. Beyler siz de.
Cebi yanında değilse bir söyleyin de arasın, ulaşsın.
Beyler ki dolaşmayalım buraları lütfen. Dayı sana ne diyorum, dayı sana ne diyorum. E gidiyorsan hızlı git, bak çalışma var.
He? Binemedin daha.
Çıkış.
Ha. Anladım. O ezdiğin adamı aldılar, ezdiğin adamı şey yaptılar mı, aldılar mı arabaya? İyi tamam ya, tamam.
7.30-8 gibi gelmişler marketin yanına, 7.30-8 gibi. Parayı taşıyan çocuk arabasıyla yürüdüğü zaman da hemen 5 dakika içinde iki arabayla birlikte sıkıştırmışlar. İki arabayla. Ondan sonra çatışma başlamış, bir cebelleşme başlamış.
Biraz daha işte şu yokuşa gelince bir tane araba orada kalmış. Bizim arabaya kurşun sıkmışlar bir 5-6 tane. Fakat o soyguna gelen çocukların bir tanesini altına almış. Ezmiş biraz yani, yaralı o.
Arabanın altına almış.
He, arabanın altına almış. Bu kadar kısa sürede zaten olay bu kadar.
Yaralı şahıs
Onlardan, soygunculardan.
o nerede şu anda?
Yaralı şahıs arabanın önüne atlamış.
Nerede o almış kaçırmış da.
Durdurmak için onu ezmiş.
Bunu
Önce bırakmaya bakmışlar. Yani heyecan yapmışlar. Sonra tabii ondan sonra tekrar onu arabaya almışlar.
yaralı şahsı.
Almış kaçmışlar.
Sizin
700-800 civarında bir para var.
mı?
Sıkıştırmışlar. Tabii arabayı sıkıştırmışlar ama arabayı tabii cam mam lastiğine mastiğine kurşun sıkmışlar.
Bir kurşun sıkmışlar arabanın camına.
Araba yürümez durumda yani.
Biz dükkandaydık. Baktık ön tarafta iki tane kovalama var. Bir vatandaş maskeliydi. Yolda koşaraktan geliyordu. Ön tarafta araba durdu. Bu araba gidemeyince. Ondan sonra diğer taraftaki koşan arkadaş da iki el ateş etti burada. Ondan sonra arabaya bindi gitti.
Miydi?
Maskeliydi.